Selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda arkadaşlar aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararları aldı diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. Dilim döndüğünce sizlere anlatmaya, açıklamaya çalışacağım. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olur. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım varsa onlar da abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni yapmayı da lütfen unutmasınlar. Şimdiden onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Ve her zaman yaptığımız gibi ilk olarak bugün beni dinleyen değerli arkadaşım senin için güzel bir olumlamayla başlayalım. Evet, şöyle geldi, diyor ki arkadaşlar, yaşadığım her olayı seninle ilişkilendirecek anlayışı bana ver. İmanıma yatırım yapmam için bana güç kat. Her şeyi yoktan var edebilen sen, doğru niyetler içinde olmamı sağla. Senin kudretine her şey yeter. Amacımda yanımda ol. Hayırlısı için dua edebilen bir kul olmamı sağla. Her şey sana bağlı, seninle ilgili. Bana bunu unutmadan yaşamayı nasip et dedi. Gerçekten çok güzel bir manevi mesaj geldi arkadaşlar. Bunu istediğiniz şekilde yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Peki aklınızdaki kişi şu anda nasıl bir durumda? Buna bir bakalım arkadaşlar. Kişi şu anda kendi güncelinde nasıl bir durumda? Bazı konularda sınıra kadar geldiğini söylüyor. Bazı konularda uca kadar geldiğini söylüyor arkadaşlar. Yani bu şöyle olabilir. Çok böyle gergin olduğu konularla alakalı sınıra gelmek olabilir. Bu çok istediği bir şeyle ilgili bir yol ayrımına gelmek olabilir. Ama ne olursa olsun burada uca kadar geldiği olaylar olduğunu, artık bir şeyleri öteleyemediğini, yani yapmasının zorunlu hale geldiğini bizlere söylüyor. Burada bir kısmı için de arkadaşlar destek kartımızı verdi. Yani bu kişi belki de böyle insanlardan yardım istemeyen, insanların yardımına ihtiyacı yokmuş gibi davranan biri olabilir. Kendi kendine yetmeye çalışan. Ama burada artık hani o kadar uç bir noktaya geldim ki birilerinden destek almak, birilerinden katkı almak şu an benim için çok değerli ve buna da açığım dediği bir noktada. Ve bu kişi şu anda gölge yanlarının farkına varmaya başlamış arkadaşlar. Ve şöyle düşünüyor. Gölge yanlarımın farkına vardıkça aslında kendi potansiyelimi de anlamış ve algılamış oluyorum diyor. Dolayısıyla bu kişi şu anda kendi eril ya da dişil yanıyla yüzleşiyor olabilir. Eğer bunlar kişide bir karışıklığa yol açıyorsa, Alma verme dengesi konusunda ya da eril dişil dengesi konusunda sürekli ikilem yaşayan ve bunları birbirine karıştıran bir insansa özellikle bu yanlarıyla yüzleştiğini ve bunun dışında da gölge yanlarını fark ederek bu konuda kendini geliştirmeye açtığını söyleyebiliriz. Ve bu kişi arkadaşlar anlık enerjilerde çok fazla hayal kuruyor. Aşırı derecede sabırlı bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Aslında her şeyin bir vakti olduğunu düşünüyor. Yani ben ne kadar acele edersem edeyim aslında her şeyin bir zamanı var ve bu zaman gelmeden önce olmayacak fikrine gelmiş, böyle bir kanaate gelmiş. Ve o yüzden de burada bence bu kişi sisteme güveniyor arkadaşlar ve buradaki sabrın arkasında kesinlikle her şeyin ilahi bir zamana bağlı olduğunu düşünüyor ve bu yüzden de acele etmeden ama bir yandan da hayal kurarak bir yandan da yeni hayatla ilgili tasarılarını, hayallerini düşünmeye devam eden ve kendine yeni, yeni bir yaşam kurmaya çalışan bir insan söz konusu. Yani bir yandan sabırlı, bir yandan hayal ediyor, bir yandan her şeyin doğru yerde, doğru zamanda olabileceğine güveniyor. Yani bir teslimiyet durumu da meydana gelmiş ve yeni bir hayatın peşindeyim diyor arkadaşlar. Ve kişi akışta. Evet, bakın zaten söylemiştik, bir sabır enerjisi var. Burada da akış kartını verdi. Aslında kişi şu anda hayatında her şeyin tam da olması gerektiği gibi ilerlediğini ve kendini güvende hissettiğini söylüyor. Belki eskiden çok aceleciydi. Belki eskiden daha yavaştı. Şimdi zamana bir teslimiyet var. Ne yavaş ne hızlı. Tam da akışı yakalayarak, belki de şimdiyi yakalayarak akışta olduğunu bizlere söylüyor aklınızdaki kişi. Ve anlık enerjilerde bu kişi biraz da tabii ki sabırsız. Yani her ne kadar akışa güvense ve her şeyin doğru yerde doğru zamanda olacağını düşünse de yine bir sabırsızlık var. Yani zamanla ilgili bir takım beklentileri söz konusu. Bir an önce yapması gereken işler olabilir. Bunlarla ilgili bir sabırsızlık. Sizinle görüşmesi gerekiyordur. Bununla ilgili bir sabırsızlık. Yani böyle bir durum da söz konusu ama dediğim gibi bunu tolere etmeye çalışıyor. Daha çok anı yaşayıp ana odaklanmaya çalışıyor. Ve burada sadık kalbi verdi arkadaşlar. Bu kişinin anlık enerjilerde size karşı bir sadakati de var. Ve dediğim gibi kişi ana teslim olmuş durumda. Ne çok hızlı gitmek ne çok yavaş gitmek, sadece anı yaşama niyeti içinde olduğunu söylüyor. Ve bu kişinin biraz nefes almaya ihtiyacı var. Şu anda en çok söylediği şeylerden biri de bu. Nefes almam lazım, dinlenmem lazım, mola vermem lazım. Çünkü çok fazla çalıştım ya da çok fazla stres yaptım. Ve artık bir şekilde benim bir kaçış yolu bulmam lazım diyor. Bu kimisi için bir tatil olur, bu bir kısmı için iş yükünü hafifletmek olur. Ama ne olursa olsun bu anlamda kendini yenilemek istediğini düşünüyor. Ve bir kısım aklınızdaki kişiler tamamlanmış bir döngü içinde olduğunu düşünüyor. Yani bir olayın ya da bir durumun geri dönüşü olmayacak şekilde sonlandığını, artık hayatında sıfırdan başlangıç yapmak istediğini söylüyor. Yani bugüne kadar gittiğim yoldan gitmeyeceğim. Bir şeyleri arkamda bırakamıyordum. Sürekli geçmişe takılı kalıyordum ama artık bunu yapmayacağım. Önüme bakacağım dediği bir durumda. Yine ikinci bir kartımızda mola kartı olarak verdi arkadaşlar. Bu kişi biraz mola yapmak, nefes almak, belki tabiatla baş başa olmak, deniz kıyısında vakit geçirmek, belki iş yükünü hafifletmek bu konularda kararlı gibi gözüküyor. Ve biraz daha esnek olmayı öğrenmiş. Çok katı tutumlara sahip bir insansa, çok böyle kemikleşmiş bir takım duyguları, düşünceleri varsa, bu insanın rutinleri varsa bu konularda birazcık esnek davranmayı sağlamaya çalışıyor. Ve aynı zamanda da hayata geçirmek istediği çok fazla düşünceleri var. Ve bunları şu anda düşünüyorum. Evet, belki eyleme dökmüyorum ama hayalimde gerçekten çok güzel şeyler var ve bu çok güzel şeyler, güzel hayaller beni istediğim o hayata, o yeni hayata, o pırıl pırıl hayata beni götürecek diyor. Yani şu anda aslında kafasında kendince ufak ufak hayalleri ve fikirleri olan ve bunları hayata geçirmek için uygun zaman, uygun zemin durumlarını bekleyen bir kişi söz konusu arkadaşlar. Yani zamanı zemine bağlı aslında diyerek biraz da hazır bulunuşlukla ilgili durumları da bizlere söylemiş oluyor. Peki kişinin genel durumu böyleydi. Şimdi bakalım acaba sizinle ilgili durumlar nasılmış arkadaşlar? Sizinle ilgili hangi kararları almış olabilir aklınızdaki insan? Bir de buna bakalım. Evet, şuradan bir alalım bakalım. Sizinle ilgili hangi kararları almış aklınızdaki insan? Hangi kararları almış?
Evet, şimdi aklınızdaki kişinin arkadaşlar yalnız kalma korkusu olabilir. Yani ikili bir ilişki içinde var olmamak, aileden destek görmemek, arkadaşlardan tasdik ve onay alamamak. Ama ne olursa olsun bu kişide bir yalnız kalma durumu, yani yalnız kalma korkusu var gibi gözüküyor. Dolayısıyla burada kişi yalnız kalmama kararı almış. Bu yalnız kalmama kararı da tabii ki sizinle olan ilişkisine duyduğu bağlılıktan dolayı da olmuş arkadaşlar. Çünkü zaten burada tılsım onlusunu verdi. Yani bu kişi sizinle arasında aslında hem duygusal hem maddi hem de pek çok anlamda güzel bir bağlılık, güzel bir tamamlanma olduğunu düşünüyor. Ki burada papirüs kartını da verdi. O yüzden de yalnız kalmak istemiyorum. Biriyle olacaksam o sen olmalısın şeklinde söylüyor. Ya da sizin yalnız bırakmama niyeti içinde olduğunu da söylüyor olabilir. Yani böyle bir karara da gelmiş olabilir. Yani seni yalnız bırakmayacağım, bir şekilde senin yanında olmam gerekiyor. Sana faydalı olmam, senin için çabalamam gerekiyor diyor. Ki burada yolculuk kartını verdi arkadaşlar. Yani bu kişi sizinle bir yolculuk, bir seyahate çıkma niyetinde olabilir. Tatile gitme niyeti olabilir. Sizin bulunduğunuz yere gelebilir ya da sizi çağırabilir. Çünkü burada aslında her iki tarafında belki yalnız olduğunu düşünüyor. Belki dediğim gibi kendisinin yalnız kalma korkusu var, sizden uzak kalma korkusu var. Ve sizi de yalnız bıraktıysa eğer, sizi de yalnızlaştırdıysa burada size karşı bir suçlulukla birlikte sizin yanınızda olduğunu hissettirme niyeti var. Yani senin yanındayım, evet uzak olabiliriz, evet ayrı olabiliriz ama bir şekilde ben her zaman varlığımı sana hissettireceğim niyetinde olan bir kişi söz konusu arkadaşlar. Ve bunun dışında aldığı bir diğer karar sizin üzerinizde sabır ve güven oluşturmak. Yani belki bu kişi çok sabırsız biriydi arkadaşlar. Çok fazla yükselen biriydi. İşte bunu dengelemek olabilir. Güven telkin etmeyen biri ise güven sağlamak olabilir. Ama ne olursa olsun sizin üzerinizde böyle bir etki yaratmak istiyor. Ve bunun dışında da eğer siz bu insanla konuşurken, iletişime geçerken sürekli kavga eden, sürekli olayların başka yöne çevrildiği bir duruma geçiyorsanız kişi kavgaların olmadığı ve aslında sağlıklı iletişimle birbirinizi anlamaya çalıştığınız bir bağlantı içinde olmak istediğini söylüyor. Böyle bir karara gelmiş. Ve en önemlisi de merkeze verdiği kartta bir enerji temizliği var arkadaşlar. Bu kişi sizinle ilgili bir enerji temizliği istiyor. Belki bir kısmınız evlisiniz. Belki bir kısmınız evlilik yolunda gidiyordunuz ve belki de bir kısmınız bu anlamda birbirinizi tamamlayacağınızı, iyi geleceğinizi hissediyorsunuz birbirinize. Kişi bu anlamda bir enerji temizliği istiyor ve bakın papirüs kartıyla birlikte de bir barış, bir belge imza atma, bir şeyleri resmiyete dökme ve ortak bir paydada buluşma niyeti de olabilir. Tabii herkesin ilişki formu farklı. Bunlardan biri sizlere uygun olabilir arkadaşlar. Ve bunun dışında da bu kişi çok fazla şüpheleri olan, çok fazla duygu karmaşası yaşayan biri anladığım kadarıyla. Ve özellikle size yaşattığı şüpheler, duygu karmaşaları, bu konularla alakalı dengeyi yakalamak istediğini söylüyor. Biliyorum diyor, çok fazla dengesizlik yaptım, çok fazla gel git yaşattım. Senin kafanda soru işaretleri yarattım. Bazı şüphelerimi sana atfettim. Ama bu saatten sonra dengeyi bulmak istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Ve arkadaşlar aldığı bir diğer karar sizinle iletişime geçmek. Böyle bir karar almış. Uzun süredir bunu ertelediğini, askıya aldığını ama bunu çok fazla düşündüğünü ve artık harekete geçmek istediğini söylüyor. Ve bu iletişimde de aslında aranızda değişip dönüşmesi gereken süreçlerle ilgili konuşacağını ve ilişkinin yenilenmesi adına elinden geleni yapacağını söylüyor. Yani bir iletişim niyeti var ve burada da daha çok birbiriniz üzerindeki etkileriniz, birbirinizle değiştirebileceğiniz, dönüştürebileceğiniz süreçler ve bunun ilişkiye yansımasıyla ilgili konuşmak istediğini söylüyor. Yani kişi de ilişkiyi, aradaki bozulan dengeleri değiştirip dönüştürme niyeti var arkadaşlar. Ve bunun dışında da eğer aklınızdaki kişi geçmiş yaşamlara takılı kalan, bunları kolay kolay affetmeyen ya da hazmetmeyen bir insansa burada bir affetme enerjisi var. Artık geçmişe takılı kalmak istemiyorum. Geçmişe dair tüm negatif duygularımı atmak istiyorum. Affetmek ve affedilmek istiyorum. Yani bir şeylere sıfırdan başlamak istiyorum diyor. Ve bunun dışında da değnek üçlüsüyle birlikte bu kişi uzun vadeli planlar yapma niyeti içinde arkadaşlar. Yani sizinle günübirlik gelgeç bir ilişki yaşamak niyetinde değil. Daha çok önünü gördüğü, daha çok planlı, programlı, belki matematiksel ilerlediği, geleceğe dair bir takım planlar yaptığı güzel bir ilişki içinde olmak istediğini söylüyor. Bunun dışında bu kişi sizi tanımaya çalışan bir insan olmadıysa, sizi daha çok tanımak istediğini, sizi daha çok gözlemlemek, yaşamak istediğinde burada bizlere söylüyor arkadaşlar. Evet, bunlar sizinle ilgili almış olduğu kararlardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Evet, Rumi'den de 3 tane cümle seçeceğim.
İlk cümlemiz sebat dedi. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir dedi. Çok güzel bir söz değil mi arkadaşlar? Yani kendini fethetmek, aslında başka insanları fethetmek ya da kendi hayatının şifrelerini çözmek için gerçekten çok önemli bir şey. Her zaman söylüyoruz. Bireyin kendini geliştirmesi, daha önceki durumundan çok daha iyi bir versiyonuna dönüşmesi çok kıymetli bir şey. Kendiyle bütün ve tam olan bir insan aslında karşısındaki insana da bunları sunabilir, bunları vaat edebilir. O yüzden de gerçek aslan kendini fetheden kişidir diyoruz. Gerçekten çok güzel. Evet, aşıklar kartı geldi. Aşkın binlerce tane dili var dedi arkadaşlar. Yani aşkı kalıplara sığdırmak ne kadar yanlış bir şey. Aslında bize burada bunu söylüyor. Yani işte onun aşkı yaşayış şekli böyle deyip başkalarıyla kıyaslamak ya da o duyguyu bir kalıba sokmak çok yanlış. Herkesin çünkü duygularını ifade ediş tarzı farklı. Dolayısıyla parmak izi gibi düşünelim. Bu da onun gibi bir şey. Ve diğer bir cümle. Harabenin altında muazzam bir hazine var dedi. Burada da arkadaşlar aslında her yenilgide, her düştüğümüzde ya da her yaşadığımız negatif olayın altında bir güzellik var, bir ders var, bir hayat dersi var. Birazcık bunlara odaklanmamız gerekiyor. Birazcık bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor mesajı geldi. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.